Seyirciler, şu anda Antalya Anfaş Fuar alanındayız. Last Minute e, fuar organizasyonunda Hotel Partner e, seyahat teknolojileri distribütörlüğünü yapan e, bir firmamız var. E, Vertical Booking e, firmasının e, Ege ve Akdeniz Bölge Satış Müdürü Sayın Fedayi Civanoğlu Bey'den e, Hotel Partner ve Vertical Booking hakkında bilgi alacağız. Nedir Vertical Booking Fedayi Bey? Bize bu sistemi bir anlatır mısınız?
Teşekkür ederiz öncelikle. Hoş geldiniz. Ee, Vertical Booking yaklaşık olarak otuz beş yıllık bir e, İtalyan ürünü. Zucchetti grubuna ait. Türkiye'de yaklaşık on yıldır e, Hotel Partner olarak bizden hizmet alıyorlar. E, bu tamamen bir web sayfası üzerinden, online web sayfası üzerinden rezervasyon yapma teknolojisi. Yani Book Engine dediğimiz bir sistem. Ayrıca bunun içerisinde Chain Manager'ı e, mevcut. Dünyadaki birçok e, online ajantalara direkt olarak fiyat verebildiğiniz web sayfası üzerinden ve dağıtımını yapabildiğiniz bir ürün. Bunun yanında G-, G D S sistemi, e, yani Amadeus, e, Sabre, World vesaire gibi yerlere de direkt olarak bilgilerimizi aktarabildiğimiz MetaSearch'ü de içinde bulunduran, e, bir ürünümüz. Yani başlıcası otelin web sayfası üzerinden ve tamamen otele bağlı bir misafir kitlesinin oluşturulması ile ilgili olarak bir durum. E, Vertical Booking'in genel içeriği bu. Bunun yanında bizim Hotel Partner olarak Giata e, ürünümüz mevcut. Giata tamamen içerik yönetimi, Google üzerindeki içerik yönetimi ve Google'a tamamen bir partner ürün. Yani Google'un partneri bir ürün. Siz website, e, Google'ın içerisine e, bir e, görselinizi e, yüklediğiniz zaman bu e, Giata içerisinde site bulunuyor ve buradan da doğal olarak e, talep ettiğiniz zaman tekrar Giata'dan e, ekrana yansıyor. Bu görsel içeriği yönetmek için sizin bir Giata Drive'e ihtiyacınız var. Giata Drive'da bu otelcilerin bu konuda genelde çok yoğun bir şekilde talepleri olduğu için buna karşılık bir e, Drive ürününü geliştirdi ve bunu biz otellere e, öneriyoruz. Yani güncel fotoğraflar, güncel fact sheet'lerin oluşturulması bakımından. Bunun yanında diğer ürün olarak da bir Trust'umuz var. Bu tamamen misafir e, yorumlarının tek e, kanal üzerinden, tek panel üzerinden yönetilmesi. Yaklaşık olarak dünyada iki yüz yirminin üzerindeki e, misafir şikayetlerini e, Google üzerine veren e, bir sistemi tamamen tek panel üzerinden onu yönetebiliyorsunuz. Ona cevap yazabiliyorsunuz. O misafir içerideyse ona e, direkt ulaşabiliyorsunuz ve misafir şikayetlerini e, yani sıcağı sıcağına ta-, tamamen çözmüş oluyorsunuz. Bu Trust'u da bir Alman ürünü. E, yaklaşık olarak Türkiye'de bir on beş yıldır var. Belli başlı e, nitelikli oteller şu anda Trust'u kullanıyorlar. Onun yanında e, Upsell Guru. Upsell Guru'muz da tamamen sat, otelimizin içerisindeki aktiviteleri satışı arttırma ile ilgili bir programımızdır. Yani şöyle bir noktaya gidiliyor. Eğer otelimiz E, web sayfası üzerinden bir rezervasyon alırken hemen yan taraftan direkt olarak e, bir üst kategori oda satışını size öneriyor. İşte eğer spanızda bir aktivite paketiniz varsa bunun e, e, fiyatın içerisine dahil edilip bir miktar daha indirimli misafire sunabiliyor. Ayrıca e, mesela misafirimiz direkt olarak havalimanından otele gelecekse de bunun işte havalimanı transferini size e, önerebilen bir e, reklam, yani gelir artırıcı bir reklam e, durumu. H P Pays de tamamen web sayfası üzerinden e, ödeme sistemi. Yani Hotel Partner Pays diye geçiyor bu. Bu da web sayfamızın üzerinden misafirin üçüncü şahıslara kredi kartının bilgilerine ulaşmadan e, tamamen kendisinde kalacak şekilde olan bir sistem, güvenli bir sistem. E, dünyadaki birçok e, banka kanallarına, ödeme sistemlerine entegre e, ve tamamen yüzde yüz güvenli bir sistem bu. H P Mads'de, Mads'de tamamen meta search dediğimiz işte e, reklam yönetimi ve e, birçok yerde sizin otelinizin görünmesini istiyorsanız Google üzerinden örnek mesela bir meta search programına da gerçekten ihtiyacınız var. Bu da doğal olarak H P Mads dediğimiz bir programımız bunu tamamen kapsamış e, ve bu hizmeti size sunmuş oluyor doğal olarak Hasan Bey.
Çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için Fedai Bey.
Ben de çok teşekkür ederim. Çok sağ olasınız.